Mert dayanır,
Namert kaçar,
meydan gümbür,
gümbür denir. Mert dayanır, namert kaçar, meydan gümbür, gümbür denir. Reisimiz cami açar, batı gümbür gümbür denir. Reisimiz cami açar, batı gümbür gümbür denir. Yiğit Fatih'i görünce, millet vuslata erince, Allah hükmünü verince, düşman gümbür gümbür denir. Yiğit Fatih'i görünce, millet vuslata erince, Allah hükmünü verince, düşman gümbür gümbür denir. Sevdasından, biz ölürüz sevdasından, sevdasından, biz ölürüz sevdasından. Erdoğan'ın edasından, dünya gümbür gümbür denir. Erdoğan'ın edasından, dünya gümbür gümbür denir. Yiğit Fatih'i görünce, millet vuslata erince, Allah hükmünü verince, düşman gümbür gümbür denir. Yiğit Fatih'i görünce, millet vuslata erince, Allah hükmünü verince, düşman gümbür gümbür denir.